Gel. Gel anneciğim. Neresi burası Nehir? Flamingolar mı?
Evet.
Arkadaşlar sizi Flamingo köye getirdik. Burayı görüp gezmenizi istiyoruz. Nehir çok beğendi.
Bak burada ayıcık da var.
Hani nerede?
Korkutucu.
Bakalım.
Bak korkutucu.
Arkadaşlar mutlaka gelmenizi isteriz. Bakar mısınız?
Ay.
Nehir arkadaşlarına söyle.
Bu da onlar da kaşıyorlar.
Evet gel. Gel buraya.
Bakın.
Sen önden yürü anneciğim. Arkadaşlarına göstererek.
Korkuyor.
Bakar mısınız? Şunlara bak, ısırmaz onlar.
Ama ben bakıyorum. Çok çok aynısı.
Beni tutacaktı anneciğim. Arkadaşlar flamingoya bakar mısınız?
Masanı ezbere korkuyor.
Evet. Nehir arkadaşlarına göster.
Zaten bu olmamış.
Olmamış mı? Nasıl istersin?
Pembe bir şey.
Nehir. Şuraya bakar mısın? Nehir.
Ama bak burada, bak burada babası güzelmiş.
Arkadaşlar gelip gezmenizi istiyoruz. Hem kahvaltı hem mangallık alanları var.
Ay, arkadaşlar sana bir şey söyleyebilir miyim? Bakın buraya bir şey var ya.
Tabii ki evet.
Hadi şimdi geri dönelim mi?
Tamam.
Hadi şimdi geri dönelim. Hadi.
Tamam anneciğim. Gel burada ne var? Çok güzel bir çeşme.
Evet, keşke burada otursaydık. Ama yok. Hadi şimdi geri dönelim.
Evet hadi geri dönelim. Nehir bizi buraya gezdiriyor. Daha da çok gezmeyi düşünüyoruz değil mi anneciğim?
Ay, ben kalkan korktum.
Onlar kaz değil anneciğim.
Ben şurada. Evet.
Bak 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 ne yapıyorlar? Tamam anneciğim. Otur. Arkadaşlarına el salla.
Yorumdan ise abone olmayı unutmayın. Like atacağız. Bay bay.
Kızımın resmini de çekelim. Tamam anneciğim. Resmini de çekeyim mi? Dur bakalım öyle. Şöyle dur. Düzgün anneciğim. Nazar boncuğumuz da gözüksün. Böyle dur güzel. Saçlarını şöyle yap.
Arkadaşlar mutlaka gelip görmenizi, gezmenizi istiyoruz. Hem çok güzel, hem gezecek, hem resim çekilecek yer. Lütfen buraya geliniz.